yirmi yedi üzeri on artı dokuz üzeri on altı eşittir x çarpı üç üzeri otuz olduğuna göre x kaçtır? Bu türden sorularda baktığımız zaman sayıların hepsi üçün kuvveti. yirmi yedinin yerine üçün küpünün onuncu kuvveti artı dokuzun yerine üçün karesinin on altıncı kuvveti eşittir x çarpı üç üzeri otuz diye yazdım. Üstler çarpılır kuvvetin kuvveti olduğu için üç üzeri otuz artı iki ile on altıyı çarparsak üç üzeri otuz iki eşittir x çarpı üç üzeri otuz olur. Gördüğünüz gibi burada üç üzeri otuzlar ortak. Yani ben üç üzeri otuz ikiyi üç üzeri otuz çarpı üçün karesi şeklinde düşünebilirim. Bu durumda üç üzeri otuz parantezine alırım. Burada kaldı bir artı burada kaldı üçün karesi eşittir x çarpı üç üzeri otuz. Her iki tarafta da üç üzeri otuz olduğu için bunlar sadeleşir. X eşittir bir artı üçün karesi de dokuzdur. Toplarsak on sonucunu buluruz. Doğru cevap B seçeneğidir.